Verdik. Okey atmaya karar verdik. Gittik. Okey oynuyorduk. Sonra dedik ki okeyden başka işler yapalım. Bugün Uludağ'a gelelim. Çıktık geldik.
<laughs> Saat kaçta geldik?
Cebimizde 5 kuruş para yok.
Kırık mısın sen, neye gülüyorsun?
Bir de saat 3'te indik arkadaşlar. Saat 9'da açılıyormuş. Onu bekliyoruz şu an.
Kredi kartımızda biraz para var, onu çekip şu ileride 1 milyoncu varmış. Şu taksici abiye sorduk. Oradan leğen alacağız. Buradan çıkacağız, gideceğiz, leğenle kayacağız. Ucuz maliyetli tatil nasıl yapılır?
Para nakittir. Paradır. Para vakittir pardon. Para.
Bugün size bunu tanıtacağız.
Evet. Bu bilgileri verdiğin için teşekkür ederiz.
Harbiden leğen alalım kanka. Bak bir dakika dur dur. Buldum bu. Leğeni alalım, tamam mı? Vlog çekelim. Ciddi söylüyorum bak.
Evet.
YouTube'a atalım amına.
Bana uyar kanka. Nereden aldın?
Bundan sonra YouTuber'ız amına koyayım.
Evet.
Her cumartesi inşaat sonunda geliyoruz. Ucuz maliyetli nerede takılınır?
<laughs> Bir pazar her yerdeyiz kanka. Oğlum ne çakalla şey Ebo öyle yapıyor şu an. Kanka kaç milyon izleniyor?
Evet.
Çakal'la Ebo'dan farkımız var mı? Ben
Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam.
bak.
Ya.
Hı.
Şey yapacağım, pazarlık falan yapacağım.
Evet.
Ciddi söylüyorum bak. Teleferiğe bineceğiz, gideceğiz ya. Orada ben pazarlık yapacağım. Biraz siyaset yapacağım. Gerekirse ağlayacağım biraz.
Ya Ebo.
Ucuza getireceğim ben bu işi. Ama leğeni yine alalım biz kanka.
Bence de alalım kanka. Küçük leğenlere bineriz lan.
100 lira falanmış zaten.
Millet de bizi YouTuber sanacak amına koyayım.
O 1 milyoncuyu bir bulalım biz.
Bulalım abi.
Dedi 1 milyoncu var dedi, 1 milyoncuyu bulalım. Sana hiç zorluk çekmeyelim kanka.
Olur.
Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Burada bir yerde 1 milyoncu varmış abi. Nerede acaba?
Aha buradan gidiliyor.
1 milyoncu. Sabah için arıyoruz. Sabah direkt oraya
Sol tarafta bir yer var. Şurası mı acaba? Şu köşe. Orada bir yer var. Şu köşe.
Tamam. Edit yapabilecek misin?
Vallahi iyi fikir. Ha?
Edit.
Oğlum edit işi bende la kanka.
Harbi söylüyorum oğlum.
Harbi diyorum oğlum.
Oğlum bundan sonra her pazar harbi bir yere gidelim amına. Baya mantıklı kanka. Gittik tamam mı? Bundan sonra nereye?
Kanka.
Kartepe'ye gideriz mesela.
Evet.
Ya kış tatili. Ucuza nasıl mal olur?
Mesela. Aynen öyle.
Başlık.
Ya bunlar gelmezsen kötü la.
Kanka. Şimdi gittik az önce oradan taksici abiden fikirleri aldık. Değil mi?
He.
Bizim iki salak arabada yattı. Ben onlara dedik ya hani gelin fikir alalım ona göre çıkarız falan dedik ya.
Bunlara ne fikir alacağız dedi.
Bunlar da salaklık yaptı, uykusuna düşkünlük yaptı. Biz yine geldik çevreyi taradık.
Evet.
Bulduğumuz insanlarla muhabbetimizi ettik.
Evet.
Adam bize ne dedi? Yukarıda dedi su burada 5-10 liraysa orada 100 liradır dedi.
Evet.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Suyu alacağız.
Evet.
Ceplerimize dolduracağız.
Evet.
Tamam mı?
Biz içeceğiz, bunlar diyecek ki kanka bana da ver. Kanka git orada al. Sonra diyeceğiz. Çok pahalı 100 lira işte ver falan. 50 lira kardeşim.
Oğlum var ya.
50 lira.
Ananı sikeyim.
Günde 40 lira kar ediyorsun amına koyayım.
Bu mallar iki su satsak 80 lira.
İki tutasa tamam oğlum işte.
Teleferik parasını çıkardık. Bence mükemmel kardeşim.
Cebim zaten bol benim. Her yerde cep var.
Bir de akşama kadar duracağız. İki sudan fazla satarız kanka biz bunlara.
Yemeği nasıl yaparız acaba?
<laughs> Yemek.
Şey kanka işte
Şuraya sandviç mi sıkacağız?
crispy falan mı alsak lan?
Crispy değil de sandviç mi soksak şuralara ceplere?
Sandviç ezilir oğlum. Leğende kayacağız ya.
Ya ters düz gel çık.
<laughs> Leğen de.
Aa, buraya mesela crispy falan sokacağım. Bunlara mal gibi satacaksın 50-100 liraya.
Mantıklı kanka.
Yani buraya gelişimiz beleş olacak. Onlar ekside başlayacak.
Evet, günaydın arkadaşlar.
Kanka. Çubuk kraker falan var ya.
Evet.
<laughs> Onlar da.
Günaydın demedim.
Günaydın. İlk gelip de son sıraya yerleşiyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, arabada uyuyakalmışız bu arada.
Uyuyakalmışız.
İlk gelip son sıraya gidiyoruz. 2-3 saat sıra bekleyeceğiz bu yüzden. Ben uyandım da şu arkadaşlar uyanamadı.
Oğlum ben de uyandım. Kanka. Oraya yakışmadı ya.
Beyler biz şimdi alışverişimizi yaptık.
Ne bilmiyor?
Bunlar yapmadı.
Kanka anamdayız. Leğen yoktu. Poşet aldık.
Leğen yoktu.
Kurban poşeti.
Kurban poşeti aldık kaymak için. Onlara da satacağız. 4 tane aldık. Onlar hiçbir şey almadı. Az bir bak, bırak da yakışıklıya bakalım ya. Öyle anlayamazsın. <laughs> Yakışmış oğlum.
Oğlum Turan çarpsın tam vale gibisin.
Şu salaklığımızı anlatır mısın şu sıra konusunda?
Buraya ilk gelen kişiyiz. Sonuncu sırayız ya. Allah'tan arkamızda birkaç kişi daha geldi de. Sinirlerim fazla bozulmuyor. Oğlum benim sigaram nerede?
Vallahi mal. Para nakittir. Paradır. Para vakittir pardon. Para <laughs> vakit.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter.
Sen bir şey anlatma kanka.
Para vakittir kanka. Niye?
Sıra satılır, sıra satılır.
Bak her şey, her seni hızlı yere ulaştıran her şey daha pahalıdır. Fark ediyor musun?
Evet.
Ferrari, Lambo hep hızlı. Hep uçak daha pahalı. Niye? Vakit, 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 nakittir.
Aynen.
Allah Allah. Vay be. Biz
Dördüncü konumuz.
Kanka sırayı şuraya kadar taşıyıp satmamız.
Oğlum dörde bölüneceğiz, anladın mı?
Kanka hadi lan. Ver kanka. Bak dörde bölünsek daha iyiydi ha.
Yan yana biniyoruz oğlum, geri zekalı. Önden adam yollarız, yine beraber bineriz ha kardeşim.
Garip bir adamsın sen. Ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle?
Kanka önceden böyle değildi ha. Böyle gelir, böyle gelir şey geliyordu böyle.
Sen fazla gidemedim.
Romanya yanması. Romanya yanması. Biz olmasak Uludağ'a bile geldiği yok amına.
Uludağ'a ben direkt olur demedim mi? Ta ilk günden.
Ben fikir verdim ama ortaya.
Tamam, ben hemen ayak uydurdum işte.
Oğlum beni görüyorsun, ben çok hemen fikir yaratan bir insanım. Hemen
Yani çoğundan zeki bir insanım. Oradaki herkesten, gördüğünüz herkesten
aklıma geliyor. Bir anda ampul canlanıyor.
Ama biz ona inanmasak sen boş konuşmuş olacaktın ortamda.
Sen suyu niye aldın oğlum? Niye? Kanka çok soğuk ya. Oğlum eldiveni 2 dakika çıkarıyorum, elim donuyor ya.
Buradan çocukla anlaşmaya git de seni çekeyim kanka. Eldiven satıyor çocuk.
Oğlum kızak var lan. Kızak var oğlum. Şaka yapma.
Abi
Zaten snowboard kirası 3000 lira.
Ee? Sonuç?
Bu çok pahalı değil mi?
Fiyatları böyle bunun. İstersen bunları da alabilirsiniz, bunlarla kayabilirsiniz.
Tamam almayacağım da delikanlı yapacağım. Biraz siyaset yapacağım. Gerekirse ağlayacağım biraz.
Ya Evo.
Ucuza getireceğim ben bu işi.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Ne değildir, öğrenmemiz lazım.
Kanka bizim tepeye çıkmamız lazım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kayak merkezi olmadan buraya girilmiyor. Şimdi burada hareket deneyerek gidelim diyorum kanka.
Beyler.
Bak burada. Ebo'yla şey burada.
Çocuğun sakalları dolmuş arkadaşım.
Şimdi kanka. Buradan bildiğimiz gibi kaymayalım. Hareket deneyerek gidelim şöyle.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan
Tamam mı?
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak.
Ben artık gidiyorum koçum. Yolcu.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama olmuyor.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamaya. La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye
Düşmeye doyamadım dipsiz.
Sakatsın sen ya. Bizim işimiz kaymak. Sabah öğle akşam kayıyorum ben.
Basamaktan giderken ayağım kayıyordu.
Beyler, Uludağ vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Yapma ya.
Ne? İlk geldiğimizdeki hali.
Abartıyorlar. 2000 liraya mal etti işte.
Siz beyler?
Bunlar
Evet.
Bunlar beceriksiz çıkıyor.
Haftaya neredeyiz?
Haftaya
Kartepe. Haftaya Kartepe'de görüşmek üzere.